Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün taze börülce salatası yapımıyla sizlerleyim. Suyumuzu tenceremize koyduk. O kaynamaya başlamadan önce biz de taze börülcelerimizi ayıklayıp doğramış olduğumuz taze börülcelerimizi güzelce yıkıyoruz arkadaşlar. Evet, suyum kaynadı arkadaşlar. İçerisine börülcelerimi atıyorum. Yaklaşık 10-12 dakika kadar kaynatacağım. Diriliğini siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Pişme süresini. Salata malzemelerimizi doğramaya geçtim. Kapya biberimi doğramakla başlıyorum ilk önce. Jülyen şeklinde doğramış olduğum soğanlarımı da tuzla ovuyorum acısı gitmesi için. İçerisine biraz da salatalık turşusu koyuyorum arkadaşlar. Buzlukta mısırım vardı arkadaşlar. Biraz da mısır ısıtıp koyacağım içerisine. Bu arada börülcelerimiz pişti. Süzüyorum ve üzerine buzlu su. Buzlu suyla yıkıyorum arkadaşlar. Bütün malzemelerim hazır. Hepsini bir yerde topluyorum.
İçerisine biraz zeytinyağı, tuz ve biraz da limon suyu koyuyorum arkadaşlar. Yaklaşık yarım limon kadar sıktım. Siz ekşiliğini kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ve salatam hazır. Karıştırıyorum arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve size faydalı olmuşumdur. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.